Arkadaşlar şu an sunucudayım ve yanımda Raxon isimli birisi var. Bu kim bilmiyorum. Böyle birisi arkadaşlar, buna saldırsam mı? Ama saldırmak istiyorum yani. Aslında istemezdim ama elharkos bize bu görevi verdi. Elharkos'un verdiği kılıcı vurursam onu konseyden atarım. Konseyden çıkartırım yani kıyafetini. Böyle bir şey söyledi bana. Arkasından vurayım. Olmuyor. Ne oldu? Elim geldi. Galiba arkadaşlar benim şu an konsey kıyafetimi çıkardı ve benim o kadar olmadığımı öğrendi. Acaba ne yapacak? Bir kez daha deneyeyim. Niye vuramıyorum buna ya? Vurulmuyor gençler. Neyse bunu böyle öldürmeye çalışacağım. Yukarı çıkalım. Gel gel hadi hadi. Yumruğu da bayağı güçlü şu an. Vurulmuyor arkadaşlar. Bir vuruluyor bir vurulmuyor. Anlamadım ki. Dursa bir deneyeceğim de. Bakın bir vuruluyor bir vurulmuyor. Öldürmem imkansız. Durun. Şöyle saygı göstermeye çalışayım ona. Giysi giyeyim bari. Bir dakika. Benim bir tane maskem vardı. Ben o maskeyi takınca göremiyordu beni. Bana işlemez diyor. Bekle sen. Hatırlarsınız arkadaşlar. Bunun giysem beni göremez. Beni böyle göremiyor arkadaşlar. Ben o maskeyi taktığımda beni göremiyor. Şu an ben yanına gitsem Raksan oyundan ayrıldı. Nasıl yani? Şu an beni göremez arkadaşlar. Ne oluyor? Etrafa vuruyor galiba arkadaşlar. Etrafa falan vuruyor galiba. Arkasından vur kaç. Arkasından vur kaç. Gördü beni gör. Oğlum klavyem kontrol ediyor. Ne oluyor? Maske düştü. Hayır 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 hayır. Oğlum bu çok güçlü bu arada. Çok güçlü. Tamam dur. Onu ihraç edeceğim. Beni öldürme. Ne istersen yaparım. Tamam yazdı. Ama arkadaşlar ona ihanet edeceğim.
Gel gidelim. Ne istiyor ki şu an, istediğini de yazmadı bu arada. Değişik değişik hareketler yapıyor. Ama arkadaşlar bir planım var. Ona geriden saldıracağım. Nerede ki şu an? Arkamdan gelmesi gerekiyor. Nerede? Heh, burada gelsene. Gel hadi. Ben sana ne yapacağım? Saldır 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 saldır. Oğlum işlemiyor ya. Bakın. Ne oldu arkadaşlar? Kendime bakıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekil yerdeyim. Hayır ya, hayır. Hareket de edebiliyorum böyle ama. Şu an beni yere yatırdı. Oğlum Burak sen çok güçlü. Sohbet yazabiliyorum ya, yazabiliyorum. Beni eski halime çevir lütfen. Bir daha ihanet etme. Tamam. Beni eski halime çevir. Evet arkadaşlar eski halime döndüm. Bir tane bana vurdu. Direkt eski halime döndüm. Arkadaşlar şu an bir videoyu durdurdum. Beni şu an geri öyle yaptı. Ha, şimdi geri düzeltti. Okey. Arkadaşlar sanırım bir şey yazıyor. Sen neden istedim? Senden istedim yazmaya çalıştı galiba. Senden istedim dedi. 3 nokta koydu. Bir televizyon koydu bir de. Ne diyecek? Yazmasını bekliyorum. Bir tane televizyon koydu nedense. Anlamadım bunu. Kaçmaya mı çalışsam? Ama çok güçlü ya. Hadi yaz artık. Şu an arkadaşlar yazmasını bekliyorum. Bir türlü yazmadı. Videoyu durdurdum yazsın sonra başlatırım diye. MineBay sitesinden alışveriş yapmayacaksın. Yoksa seni öldürürüm. O nasıl bir site şu an bilmiyorum. Bir bana vurma lütfen. Nasıl bir site?
<clears throat> Kıramıyorum da. Kırabilsem. Envanterime de gelmiyor neyse. Şu an ben gidebilir miyim artık? İzin verir umarım. Arkadaşlar ben şu an bunu öldüremediğim için birkaç tane daha var. Öldüremedim konsey üyesi. Ben şu an Elharkos'un yanına gideceğim. Öldüremediğimi söyleyeceğim maalesef. Konseyin çıkışı neredeydi ya? Buradan atlayacağım ama ölürsem. Dur dur. Hızlıca yanına gideyim onun. Onun sorayım bari. Konseyin çıkışı ne tarafta diye. Heh burada. Tamam dur sorayım. Buradan çıkamazsın. Tamam diyeyim ama çıkacağım ben, görürsün. Ya bir gider misin artık? Ben şöyle bir gidebilir miyim? Tamam dur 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 tamam. Bari şu bundan kaçacağım. Şuradan buradan ölsem, atlasam ölürüm. Öl. Aa. Tamam dur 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 dur. Şakaydı. Konseyden kaçacağım. Elharkos'un yanına gidebilirim. Elharkos mu daha güçlü arkadaşlar? Sizce bu mu? Yoruma yazın lütfen. Ya dur bir şaka yaptık ya arkadaşlar, harbi. Peşimizi bırakmadı harbiden. Arkadaşlar bu sunucuda öldüğümüzde banlıyoruz ama ikinci kez öldüğümüzde banlıyoruz öyle. Arkasına geçsem. Şu an beni öldürebilir. Ama Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Kazmayla kazsam şu an konseye zarar vermiş olurum. Rax'ın yanında olmaz. Bir gitmedi. Bir peşimi bırak ya, bırak. Bir tane şöyle kazsam. Bir tane. MLG yapsam şu an risk arkadaşlar. O yüzden yapmayacağım. Bir kere öldüm zaten öyle yaparken. Bir kere daha ölürsem ban yerim. Şu an yanımdan geliyor bu arada galiba. Geliyor mu? Geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Şu an yapacağım bir çarem de yok. Gelirse şu an kötü olur. Nerede ki bu? Şunu şöyle kazayım. Hı. Tamam, mantıklı bir şey yaptım. Roxanne yanından gelebilir diyeceğim orada. Evet, gördü beni ya. Şu an arkadaşlar peşime takılacak galiba. Evet, geliyor. Şu an arkadaşlar kaçarsam büyük sıkıntı, o yüzden bekleyeceğim. Of Roxanne. Arkadaşlar Elharkos'la bunu kapıştırsam mı? Şu an öyle bilir. Gel gel hadi su koyayım. Kaç kaç kaç. Çıkış kapalı. Çıkış nerede ya? Bu nasıl bir konsey böyle? Harbi çıkışı bulamıyorum. Böyle bir şey mi var ya? Hakikaten. Kaç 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 kaç. Roxanne beni şu an öldürebilir. Kaç. Vuruyor vuruyor vuruyor. Dur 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 dur. Bay bay Roxanne.
Burası neresi böyle? Neyse. Şehre gidelim hızlıca. Nerede bu? <laughs> Sen kırmaya çalış. Aynen aynen. Kırıyor lan. Kırıyor. Kaç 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 kaç. Tamam dur dur dur, beni öldürme. Al bunu. Bunu al. Konseyi tamir edersin. <laughs> Ölmeme gerek yok şu an. Dur bari şunu alayım. Kova nerede? Kovayı niye aldın ya? Üf, kaçmam gerekiyor şu an. Uğraş bakalım sen orada. Şu an elharkos nerede ya? El Harkos'un evi neresiydi? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu arada ben sunucudan çıkmadan önce Raksan bana yazmıştı. Bir tane ev daha biliyorum. İki tane ev biliyorum. İki tane ev var Elharkos'un. İkisinden bir tanesine gireceğim. Bir tanesini biliyorum. Diğerini de unuttum nerede olduğunu. Şu an oraya doğru gideceğim. Bildiğim yere doğru gideceğim. Hı, geldim. Gel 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 gel. Geliyor mu? İzimi kaybettirdim galiba. Orada, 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 orada. Gel gel gel. Harkos seni bir ezsin, gel. Gel. Geliyor mu? Aha geldi. Harkos vs Raksan arkadaşlar.